Anne baksana Ponçik kaçmış.
Ponçik mi kaçmış?
Evet.
Nasıl kaçar anneciğim? Buradaydı Ponçik.
Ya açmış gitmiş.
Fermuarını kim açtı bunun?
Bilmiyorum, kendi kendine açtı. Ponçik açtı.
Ponçik'i arayalım hemen, gel çabuk. Deniz, Ponçik'i gördün mü?
Ponçik!
Nerede?
Babamın yanında.
Yok, baban eve gitti.
Hayır bak.
Ponçik buradaydı.
Ponçik buradaydı.
Mavi gel buralara bakalım.
Nerede? Ponçik.
Ponçik gel buraya bakalım bir tane.
Ponçik. Ponçik.
Ponçik neredesin?
Neredesin?
Ponçik yok burada. Ponçik.
Ponçik.
Ponçik nerede?
Yok bilmiyorum nereye gitti.
Nereye gitti?
Ponçik. Ponçik nereye gitti?
Nereye kaçmış olabilir?
Beni korkutma.
Ponçik hadi gel.
Ponçik.
Gel diğer taraflara bakalım, burada yok. Gel diğer taraflara bakalım Mavi.
Hayır. Buralarda var.
Yok Mavi orada değil, bak bu taraflara bakalım. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Evet. Farklı uzağa gitmiş.
Hadi gel gidelim şu taraftan. Ponçik'in niye yanında durmadın Mavi? Ben sana emanet etmiştim.
Ya.
Bak fermuarını açıp kaçmış, gördün mü?
Evet ya.
Deniz sen de bakmadın Ponçik'e.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ay yap ya Ponçik Deniz Park'ta oynuyordu. Bak.
Oynuyordu, sen ne yapıyordun? Hayır buraya gitme, bak burası. Hayır Deniz buraya gitme.
Aa bakın orada bir tane yer var.
Bak.
Bakın orada yer var.
Yok oralarda değil. Mavi parkın içine bakalım gel. Acaba parkta olabilir mi? Koş koş koş. Koş Mavi, koş koş koş. Koş Mavi.
Ponçik! Ponçik!
Ponçik neredesin? Ponçik.
Ponçik!
Kaydırakların altına bak Mavi. Mavi kaydırakların altına bak.
Ben de şuraya bakayım. Yok!
Kaydırakların altına bakın.
Yok!
Yok mu burada?
Yok! Yok!
Ponçik.
Yok!
Kaydırakların altına bak Mavi. Mavi Ponçik'in topu burada. Topu burada. Ponçik buralarda bir yerde. Aa Ponçik. Sen neredesin? Getir buraya Ponçik'i. Ponçik'i getir Mavi. Deniz. Ponçik'i getir. Mavi git Ponçik'i al gel. Ponçik. Ponçik neredeymiş? Nereden buldunuz Ponçik'i? Ponçik sen nerelere gittin? Ponçik biz çok korktuk.
Ponçik neredesin ya?
Ponçik. Ponçik sen nereye gittin fermuarını açıp? Sen niye bizi bırakıp gittin? Sabahtan beri biz seni arıyoruz ama.
Evet.
Ay geri kutusuna koyalım hadi kızlar.
Ne olur.
Ama bu sefer yanında duralım kaçmasın. Hadi kutusuna koyalım gel. Koy bakalım kutusuna. Koy bakalım fermuarını da.
Dur bir dakika, kuyruğu kaldı.
Fermuarını da ört. Ponçik yaramaz Ponçik bizi bırakıp kaçmış.
Evet, yaramaz Ponçik.
Hayır bak daha kaçmaya çalışıyor. Ponçik yapma. Ponçik. Koysana Mavi.
Hayır.
Mavi koysana bak geri kaçacak.
Hayır, hayır anne.
Geri kaçacak Mavi, geri koy hadi.
Ponçik. Ponçik'i kaydıracağım.
Yok hayır kayamaz, hasta olur Ponçik. Mavi.
Hayır.
Mavi hasta olur Ponçik. Getir Ponçik'i geri kutusuna koyalım gel.
Hayır.
Gel çantasına koy Mavi.
Hayır.
Hayır bak yağmur yağıyor, Ponçik hasta olur.
Yok, Ponçik hasta olmaz.
Hasta olur Mavi, getir Ponçik'i.